va hadis bilim okulunu kurduk. Yurtumuzda İmam buxoriy nomidagi toshkent islom instituti samarali faoliyat ko'rsatmoqda shu o'rinda muqaddas dinimizning ulug' alloma va mutafakkirlarimiz ta'limotlarini o'rganish hamda targ'ib qilish borasidagi say harakatlarimizni doimo qo'llab quvvatlab kelayotganiniz uchun sizga alohida tashakkur aytaman o'lkamizda İmam Buhari adli Taşkent İslam Enstitüsü etkin bir şekilde faaliyetlerini sürdürmekte. Bu vesileyle mukaddes dinimizi, büyük atalarımızı ve düşünürlerimizin öğretilerini inceleme ve tanıtma konusundaki bizim çabalarımıza desteklerinizden dolayı size özel teşekkürlerimi sunuyorum. o'zbekiston xalqi sizning qardosh ellarimiz o'rtasidagi do'stona aloqalarni keng qamrovli strategik sheriklik darajasiga olib chiqish o'zaro manfaatli loyihalarni samarali amalga oshirish borasidagi shaxsiy hissangizni yaxshi biladi va yuksak qadrlaydi o'zbekiston xalqi sizning qardesh xalqlarimiz orasidagi do'stcha elishkilaring kapsamli strategik o'rtaqlik duzeyna yuksaltma Karşılıklı menfaatlı projeleri etkin bir şekilde uygulama konusundaki kişisel katkılarınızı çok iyi biliyor ve yüksek takdir ediyor. Barçamızı cok mu kıyaslatan büyük devlet ve siyaset arbabı, danışman ve katliyetli rahbar, öz halkının Fidoi ve Farzan farzand sıvatta formatlamış. Hepimiz sizi dünya çapında itiraf edilen büyük devlet ve siyaset adamı. bilge ve kararlı, kendi halkının xalqining ve Ali olijanob çocuğu o'larak hürmet ediyoruz. Sizin oqilona boshqaruvingiz davrida do'st turkiya jumhuriyati siyosiy iqtisodiy ijtimoiy va madaniy gumanitar sohalarda olimshumul yutuqlarni qo'lga kiritib Keli albatta Sizin bilge yönetiminiz döneminde dost Türkiye Cumhuriyeti siyasi, ekonomik, sosyal, kültürel ve beşeri alanlarda alem şumul başarı başarıları elde ediyor olduğu kardeşleriniz olarak bizleri elbette sevindiriyor. qardosh turk xalqining tarixi va bugungi kuni buyuk va men aminmanki uning kelajagi ham albatta buyuk bo'ladi chunki turkiya davlatining mana shunday kuchli va mana shunday uzoqni ko'ra oladigan har tomonlama chuqur bilim va salohiyat sohibi bo'lgan ulug' yetakchisi bor Qardosh turk xalqining tarixi va buguni buyuk va men aminim, turkiyaning kelajagi da albatta buyuk bo'lajak chunki Türkiye devletinin böylesi güçlü, böylesi basiretli ve her açıdan bilge, salahiyet sahibi, ulu önderi, lideri var. Hürmatli Prezident, aziz dostlar, biz ertege Türkiye dünyanın tarihinde yenge davar başlangan muhum anjumanını otkazamız. İşançım kamul ki til ve madaniyetke ajdodlarimizning boy merosiga, mushtarak intilishlarga asoslangan do'stlik va qardoshlik munosabatlarimiz yanada ravnaq topadi. Sayın Cumhurbaşkanı kıymetli dostlar, yarın biz çok önemli bir etkinliği gerçekleştireceğiz ve bu etkinlik halklarımız arasındaki dostluğu, ortaklığı pekiştirecek diye düşünüyorum. Siz kadirli bradarım diyene bir bar oz namımdan, ozbek halkı namımdan samimi mübarak bat yetemem. Sizge sıkat salamatlik, oylevi, baht, saadet, masuliyetli ve şarafli faaliyetinizde yangi yutuklar, karıdaş Türkiye halkı gese daimi ravnak ve faravanlık dileyim. Sizi bir kez daha kendi adıma ve e, halkım adına içtenlikle kutluyorum. Size sağlık, afiyetler, aile içi mutluluklar, çok önemli görevinizde sonsuz başarılar diliyorum. Rumatlı dostlar, şimdi Ali derece, Dereceli İmam Bukhari'nin ordini Türkiye Respublikası'nı prezidenti muhtaram Recep Tayyip Erdogan canap alilerine icazat belgesi. Sayın misafirler, şimdi üst düzey İmam Bukhari devlet nişanını Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı zatı devletlerine sunmak için müsaadelerinizi istiyorum. o'zbekiston respublikasi prezidentining farmoni o'zbekiston jumhuriyati jumhur boshqani fermoni o'zbekiston respublikasi va turkiya respublikasi o'rtasidagi do'stlik va keng qamrovli strategik sheriklik munosabatlarini mustahkamlashga qo'shgan ulkan shaxsiy hissasi ko'p qirrali hamkorlikni izchil rivojlantirish o'zaro manfaatli qo'shma dastur va loyihalarni samarali amalga oshirish shuningdek qardosh xalqlarimizning ko'p asrlik birodarlik va hamjihatlik o'zaro ishonch va hurmat ruhidagi aloqalarni chuqurlashtirish hamda islom dinining umum insoniy mohiyati va ezgu qadriyatlarini faol targ'ib etish yo'lidagi aloqida xizmatlari uchun turkiya respublikasi prezidenti rajab toyib erdog'an janobi oliylari o'zbekiston respublikasining oliy darajali imom buxoriy Orduna Bülent Mukafotlansın. Özbekistan Cumhuriyeti ile Türkiye Cumhuriyeti arasındaki dostluğun ve kapsamlı stratejik ortaklığın güçlendirilmesine dönük büyük kişisel katkıları, çok taraflı işbirliğini istikrarlı bir şekilde geliştirme, karşılıklı yarar sağlayan ortak program ve projeleri etkin bir şekilde uygulama konusundaki katkılarından dolayı Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Zatı Devletleri, Özbekistan Cumhuriyeti'nin İmam Buhari Üst Düzey Nişanı ile ödüllendirilsin. Özbekistan Respublikası Prezidenti Şevket Mirziyoyev. Özbekistan Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev. Türkiye Respublikası Prezidenti Recep Tayyip Erdoğan'a. Konuşmak için sırayı Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan zatı devletlerine veriyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı, aziz kardeşim. Muhterem Prezident, aziz kardeşim. Muhterem misafirler. Hürmetli mehmanlar Sizlere en kalbi duygularımla muhabbetle selamlıyorum. Sizlerini en samimi duygularım ile, hürmetlerim ile selamlıyorum. Fıkıh ilminin efendisi aynı şekilde kütübü sitede birinci sırada yer alan Sahih Buhari'nin her şeyi İmam Buhari adına özellikle bu çok çok büyük bir iyatli nishofiqh ilmining allomasi bo'lmish bu fiqh ilmida birinchi o'rinlarda turadigan imom al imom buxoriy hazratlarining nomini olgan ushbu qimmatli ordenning menga berilganligidan tufayli judayam katta sharaf faxr va g'urur bilan qabul etgayman fiqqda va hadis olamida eng birinchi o'rinda turadigan ismdir imom buxoriyxalqim nomidan ushbu ordenni menga loyiq ko'rilganligi uchun va menga ko'rsatilgan ushbu hurmat va e'tibor uchun o'z minnatdorchiligimni izhor etaman Türkiye Cumhurbaşkanı olarak şahsıma tevcihi karşılıklı saygı, anlayış ve ortak çıkarlar temelinde her alanda gelişen ilişkilerimizin somut bir tezahürüdür. bu ordinin Türkiye Prezidenti sıfatı da menge beriliyotkenliği, ozara hurmat, ozara mekribançilik ve umum manfaatlar asası da her sahada rövajlarını boru etken münasamatlarının anıq bir ramzı sıfatı da kabul etkenmen. Bu nişanı ülkelerimiz arasındaki ezeli ve ebedi kardeşliğin güçlü bir sembolü olarak kabul ediyor. Uşbu orden, memleketlerimiz ortasındaki azali ve abadi kardeşliğinin küçülü bir ramzı sıfatı da kabul etkiyemem. Tabi kendisiyle ilk tanıştığım andan itibaren özellikle İmam Buhari'den birçok başlıkları tarafıma naklettiğinde ben hakikaten Şevket Mirziyev kardeşime bir muhabbet avvalambor shuni ta'kidlab o'tmoqchimanki ushbu qardoshimni birinchi tanigan kunlarimdan boshlab imom buxoriy hazratlaridan hadislaridan va uning fiqh va ilmlaridan menga doim sarlallar menga doim o'rnaklar va misollar bilan menga murojaat qilganligi meni doim yuragimda alohida o'rin egallashiga sabab bo'lgan edi Tabii şimdi İmam adına bir üniversitenin burada kuruluyor olması gerçekten İslam dünyasına da çok farklı bir mesaj olacaktır. Ve bundan taşkarı bir yerde İmam Bukhari nomli ilmi tatkikat merkezinin ham barpa etkilenliği de bu dünya için Müslümanlar dünyası için Allah ki de kette saza var. Bugün zaten bir heyet Türkiye'den oğlum da dahil olmak üzere İbn Haldun Üniversitesi'nden arkadaşlar Taşkent'e gelmişler. Orada çalışmalar yapmışlar. Ve biz hayattan taşkarı? Yine başka bir hayat. Oğlum bilen başçılığı da gelgen bir de hayat. İbn Khadun Üniversitesi'nin o mayandaları Taşkent'e Önce insan anlayışıyla gerçekleştirilen bu reformlarla devlet adamlığını gösteren aziz kardeşim Şevket Müze ve bu nişan vesilesiyle sunuyorum. avvalo inson tushunchasi bilan amalga oshirilgan islohotlar bilan davlat arbobligini yaqqol ko'rsatgan aziz qardoshim mirziyoyevga ushbu ordenni menga berganligi uchun o'zimni shukronalarimni va minnatdorchiligimni izhor etaman qapsamnitoqlik seviyasini chiqardii daha da ileri mertebelere taşıyacağımıza olan inancım tamdır. Kamramlı stratejik şeriklik seviyesine alıp çıkan uç bu münasebetlerimizin bir hem yukarı mertebelerde ve seviyelerde alıp çıkışımızda inançım kamil. Büyük bir onurla taşıyacağım yüksek düzeyli İmam Buhari nişanını almaktan duyduğum memnuniyeti tekrar ifade ediyorum ve Şevket Müzeyyaf kardeşimin şahsında tüm Özbek kardeşlerime teşekkür ediyor. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Büyük bir fahar ile. buyuk bir faxr ila g'urur ila yonimda olib yuradigan ushbu yuqori darajadagi imom buxoriy ordenini olishdan men judayam baxtiyor ekanligimni yana bir marotaba ifoda etgan holda aziz qardoshim shavkat mirziyoyev bosh barcha o'zbek qardoshlarimga o'z minnatdorchiligimni izhor etaman hammalaringga hurmat va buyuk sevgim bilan salomlayman yillarimizda o'zallikda imom buxoriy sahiiy buxoriy tamam. isimli hadis eseriyle tanıdık. avvalambor shuni ki biz studentlik yillarimizda biz imom buxoriy hazratlari tomonidan to'plangan hadislar to'plami sahih hadislar to'plami bilan judayam yaqindan tanishganmiz imom buxoriyning eseriydi. va bu birinchi o'rinda turadigan hadislar to'plami ushbu imom buxoriy hazratlarining hadislar to'plami bo'lib sanalgan Bizim bu biz uchun eng avvalambor eng muhim manba sifatida qo'llab kelingan bir kitob bo'lgan hadislar to'plami asari Sahih agar bironta bir hadisga murojaat qiladigan bo'lsak biz avvalambor ushbu sahiy buxoriy hazratlarining imom buxoriy hazratlarining ushbu sahiy hadislar kitobiga murojaat qilganmiz Yine sayı Müslim vesaire onlar da geliyor idi. Albatta İmam Bukhari Hazretleri'den keyin ham e, hürmetli Hazret Müslim Hazretleri'ni ham hadisleri hem alakide e, oladı ve bunu ham hadislerini biz keyin işletkenimiz. Tabii şimdi kardeşim burada böyle bir üniversite hele hele kurduğu zaman inanıyorum ki burası çok ciddi bir ilmi merkez ve bir çekim alanı olacaktır. Ve inanamam ki ilmi tatkikat merkezi barpa etilgenden ki uç bu merkez cüdeyem özünü tartu tarta diyen küçü köp insanlar da özüge kıladı ve bir yerde cüdeyem ciddi meseleler halb Çok önemli bir adım attı. Kendisini <laughs> tebrik ediyorum, takdir ediyorum. Sağ olsun. katta ve muhim kadem taşadı. Bundan tüfeyli min cüdayım tabrikliyim asıl kıdıldan. Muvfakatlar tüleyman sağ olsunlar. Hanımlar ve cenabler, devlet mukafatlarını tapşırış marasımı yakullandı. Hanım beyefendiler, devlet nişanını sunma töreni tamamlanmıştır. Yani gelişmeleri aktarmamızla devam edelim. Türkiye Sistik Kurumu Eylül ayı işsizlik rakamlarını açıkladı demiştik. İşsizlik 0.3 puan arttı ve %10.1'e yükseldi.